Evet arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün bir vlog başlıyoruz. <laughs> O zaman biz başlayalım vloga.
Let's go.
Woohoo! Baba bak bakayım. Öp bir tane.
Sikerim ama ha.
Bunları YouTube'a ekleyeceğim. Evet, biz hazırız. <laughs>
Şarkı sözleri başladı sırayla. Söyleyeceğiz. Radyoda ne güzel çalışıyor ama.
Evet arkadaşlar, şimdi düğünden geldik ve çok yorgunum gerçekten. Son eksiklerimi falan toparlayacağım. Bunları koymam gerekiyor. Evet arkadaşlar, şu an saat yedi. Lori, Lorim de kalkmış. Şimdi diğerlerini de kaldıralım. Lori, beni özleyecek misin? Şşş. Özleyecek mi beni? Özleyecek mi beni? Hı? Hı? Oy Lori.
Aynen öyle. Ayşe gidiyorum. Aynen öyle. Hepimiz ailecek gidiyoruz. Zehra, Ayşe, Osman, Ferhat, Hamdi. Böyle gidiyoruz. Çekirdek aile bir şekilde gidiyor. Sen ne yaptın?
Evet arkadaşlar, şimdi ilk tuvalet durağımızdayız değil mi Ayşenur? Ses var orada. <laughs> Ay, gerçekten biraz yorgun gözüküyorum ama iyi gidiyor ya, ben sıkılmadım şu anlık.
Kanka saat daha bir saat oldu.
<laughs> Sadece bir saattir yoldayız ama olsun. Bunları giymiştim böyle rahat olsun diye. Bu şekilde.
Şimdi marketteyiz. Opet'in marketinde geziyoruz böyle. Arkadaşlar. Hadi çıkalım. Şimdi devam edeceğiz. Şimdi dışarı çıkıyorum. Evet, şimdi çıkıyoruz buradan.
Evet arkadaşlar geldik.
Üniversitede beraber çekilecek.
Sağlık Bilimler Fakültesi şurada. Gel baba.
Acıyor şu bastırınca. Su kaçmış içine.
Evet. Bakın tam olarak şurada.
Evet arkadaşlar, bir yere geldik şimdi kahvaltı yapmak için. Daha doğrusu fırın bulamadık. Bu bana çok garip geldi. Bakın şurada akan bir dere var. Dere değil bu arada, şelale tarzı bir şey. Böyle.
Evet. Çok güzel gözüküyor evler. Annem yükseklikten korkuyor.